Yılanı nereye bağladıysanız oraya gitmemiz gerekiyor. Yılan kristalinin nerede olduğunu öğrenmek için bütün duaları edeceğim. Gereken her şeyi yapacağım. Çok yakında ama çok yakında kristal bizimle olacak. Ve o yılan mutlaka ölecek.
Seşa! Seşa!
Ne oldu Shivanya? Seşa burada değil.
Ne? Seşa orada da yok. Nereye gitti ki o zaman?
Seşa size gitti. Sizin evdeki tavus kuşunun kim olduğunu anlamak için.
Tavus kuşu mu? Siz ne diyorsunuz Peder? Tavus kuşu mu? Bazı insanların tanıştığı anda arkadaş olduklarını duymuştum. Ama sen...
Ben mi? Biz eski düşmanlar gibiyiz. Evlilik zincirini mi kaybettin? Umarım kocanı da kaybetmezsin.
Demek ki o kişi Mayuri. O tavus kuşunun kim olduğunu biliyorum Peder. Mayuri. O evimize gelen bir yabancı. Peder. Biraz önce yağmur yağdı. Tavus kuşu Seşa'nın önüne çıkmış olmalı. Seşa bu yüzden yağmurdan sonra kayboldu. Seşa o tavus kuşunun pençelerinin altında mıydı? Peder, Seşa'nın hayatı tehlikede. O şu anda düşmanımızın pençelerinde. Ama annem Mayuri'yi evden kovdu Peder. Ne yapacağız şimdi?
Nasıl? Ne yaptın? Sen ne yaptın? Mayuri'yi evden mi kovdun? Onu neden evden kovdun ki? Yılanı kim öldürecek şimdi? Mayuri'yi yılan öldürsün diye getirmiştik. Biz mi öldüreceğiz? Bir şey yapmadan önce bana soracaktın. Hiç laf dinlemiyorsun. Son zamanlarda her şeyi gizlice yapmaya başladın. Ne oldu? Neden konuşmuyorsun? Konuşsana. Mayuri'yi neden evden attın?
Sus. Sana sus dedim bahçıvan. Sen bugünlerde çok konuşuyorsun. Eğer böyle hadsizliklere devam edersen çeneni kapatmasını bilirim. Nefesini keserim. Sonun olur, anladın mı? Hayatını bitiririm. Senin için her şey biter. Anlaşıldı mı?
Hı? Bu kılıkta nereye gidiyorsun?
Soru mu bu? Yine mi sorguluyorsun?
Dayak yemekten hala bıkmadın öyle değil mi? Bana bir soru daha sorarsan. Duydun mu? Bir soru daha sorarsan.
Dinle. Bak benimle saygılı konuş.
Şimdi bir soru daha sorarsan başına geleceklerden ben sorumlu olmayacağım. Anladın mı?
Ah. Panjner prensesi yine fazla olmaya başladı. Bunun için bir çözüm bulmam gerekiyor. Hmm. Ben bir bahçıvanım. Prenses, sana mutlaka gününü göstereceğim. Eğer bu bahçıvan toprağı kazabiliyorsa taşı da kazabilir. Hatta gizlenen bazı gerçekleri ortaya çıkarabilir. Tabii ki sırları da. Bak sen şimdi görürsün. Bu bahçıvan sana hayatının dersini verecek.
Yapabileceğim bir şey var. Gücümü ve bilgimi kullanarak Sesha'yı bulabileceğimden eminim.
Yılan! Sen, sen çok kaçtın. Bir sürü deney yaptım ve tonla da numara denedim. Ama sen her defasında kurtuldun yılan. Bugün de kendini kurtar da göreyim bakayım seni. Nereye gideceksin? Nasıl kaçacaksın bakalım? <laughs> Bugün sana bir ders vereceğim. Diğer yılanlar seni gördükten sonra yıllarca korku içinde yaşayacak. Bunu hiç unutmayacaksınız. Yılanı bir büyücü öldürdü dersiniz. Öyle anlatırsınız. Ama seni hemen öldürmeyeceğim. Hayır, o kadar çabuk değil. Önce yılan kristalini bulmamı sağlayacaksın. Mayuri, bana hemen ölüm yatağını hazırla. Ama onu öyle bir süsle ki cenazesi görkemli olsun. En görkemli yılan cenazesi olsun.
Peder, Mayuri Sesha'yı esir almış. Hemen oraya gitmeliyim. Sesha'nın hayatı tehlikede.
Git ve o yılanı aşağı getir.
Hey sahtekar Guruma! Meğer en büyük günahkar sen misin? Ağzında sürekli Tanrı'nın adı var ama bütün günahlar da sende. Vah senin yapacağın tavus kuşu hamlesine, Mayuri'ye bak. Sen ne düşündün, o nasıl çıktı? Seni zavallı kuş. Sahibine bak, öğrencisine bak. Bak bu aptal kuş neler yaptı. <laughs> Bu gece yarım ay gecesi. Bugün bütün yılanlar nim ağacında Tanrı'ya yakarır. Nim senin canını yakar. Ama bizim için faydalıdır. Nim bizim için bir gururdur. Bizim için nimettir. Bu akşam bir nim ağacına dokunan bütün yılanların gücü daha da artacak. Şu aptalın yaptığını gördün mü? Beni nim ağacına bağladı. Bizim gücümüzün kaynağı orası zaten. Hey yalancı! Bana ne kadar güçlü olduğunu göstersene. Bazen yürüyebildiğinden bile şüphe ediyorum. Kemiklerin havada uçuşuyor gibi. Korktun mu? Koş Guruma. Koş! <laughs> Ayakların ne kadar hızlı koşuyor bunu görmek istiyorum. Hadi koş bakalım.
Ben yalnızım. Sen iki kişisin. Yine de beni öldüremeyeceksin. Beni yok etmek istiyorsun değil mi? Ah, ısır beni. Hadi ısır.
Biz seni ısırmayız. Sence yılanlar sadece ısırarak mı öldürür? Hayır. Biz başka birçok yöntem de kullanıyoruz Mayuri. Görmedin mi? Nasıl saldırdığımızı görmedin mi? Ne düşünüyorsun? Senin belirli güçlerin varsa bizim de gücümüz var. Kötü niyetli düşmanlarımız yanımıza yaklaştığında kılık bile değiştirebiliyoruz. Dua ederek gücümüze güç katıyoruz ve ardından daha da güçleniyoruz. Tanrı yanımızda oluyor. Bir ağacın kovuğunda veya nehrin içinde onunlayız. Mabetlerinde ve dünyanın her yerinde. Toprağın içinde, bitkilerde ve hatta yağmur damlalarında. Nim ağacının yapraklarında onunlayız. O bizim dualarımızda. Ve gücümüzü Tanrı'dan alıyoruz. Sen bu ölüm yatağını Seşa için hazırladın değil mi? Ama bu yatakta şimdi sen öleceksin. Yüce Tanrım!
Yüce Tanrım! Aa!
Buradan gitsem iyi olacak galiba. İkisi de benim varlığımın farkına asla varmamalı. Eğer kokumu alırlarsa başım gerçekten belada demektir.
Seşa, senin için ne kadar endişelendiğimi anlatamam. Seni hayatım boyunca bir daha göremeyeceğimi düşündüm kardeşim.
Shivanya, görevimizi başarıyla tamamlayana kadar bu dünyadan gitmeyeceğim. Shivanya, beşinci caniyi de yakalayacağız. Ama Guruma'yı takip etmemiz çok önemli. Beni anlıyorsun, öyle değil mi Shivanya? Onu yakalamamız gerekiyor. İntikam yolumuzda bize sürekli engel oluyor. Bu gece yarım ay var. Ve bizim gücümüz daha da arttı. Bize hiç zarar veremez. Ben bugün onu halledeceğim. Eve git Shivanya. Ben bu kadının peşine düşeceğim. Topallıyordu. O yüzden çok uzaklaşamaz. O bu akşam bedel ödeyecek.
Tanrı seni korusun.
Hepimizi korusun. Hey yaşlı cadı!
Defol buradan yılan. Git hadi. Defol buradan yılan. Sana diyorum. Git hadi. Sakın bana yaklaşma. Sakın yanıma gelme. Yanıma gelme dedim. Yoksa var ya seni...
Yoksa ne? Beni öldürecek misin? Yüce Tanrım! Yılan! Nereye kaçacaksın? Ya sen nereye gideceksin ihtiyar? Kemiklerin sayılıyor zaten. Etrafında bekleyen yılanları görmüyor musun? Dua etmeye devam et. Ve günah işlemeye de. Sen Tanrı'ya ve kendine ihanet ettin. Bugün benim güçlerim seninkileri kolayca bastırır. Çünkü bu akşam yarım ay var. Yapacağın hiçbir şey bana zarar veremez. Bu akşam Tanrı bizim yanımızda.
Güçlerimizin sınırı yok bugün. Seni hiç uğraşmadan öldürebilirim. Seni uyarmıştım, bir yılana bulaşmayacaktın ama beni dinlemedin. Hem de hiç. Hareket bile edemiyorsun ama bütün planlarımızı bozuyorsun. Bu arada sen gerçekten topal mısın yoksa bizi kandırıyor musun? Sen bize sayısız numara yaptın. Sıra sende. Nasıl göründüğüme ve saldırdığıma iyi bak. <laughs>
Ah, ah. O iki yılan akıllı ve çok tehlikeli. Mayuri'yi feci bir şekilde öldürdüler. Guruma'yı da öyle. Kaçmayı neredeyse başarıyordu. Ne olursa olsun o yılanları durdurmam gerek. O yılan tehlikeli, acımasız bir güce sahip.
Oğlum, Yuvraçım.
Kızım.
Bileğindeki halhalın sesini duydum. Geldiğini öyle anladım kızım.
Gitmem gerekiyor. Bu kadın benim hala hayatta olduğumu bilmemeli.
Nerelerdeydin? Kaç saattir seni bekliyorum biliyor musun?
Anne, ben hiçbir yere gitmedim. Evdeydim.
Evde mi? Nasıl yani? Mutfağa baktım, terasa baktım, hatta odana bile baktım. Hiçbir yerde yoktun. Nereye gittin? Shivanya, sana bir soru sordum. Cevap ver kızım. Nerelerdeydin?
Anne, em, Ritik'le beraber bahçedeydim.
Ha, bahçedeydin demek. Ben de bir tek oraya bakmamıştım. Neyse iyi olmuş. Çünkü sürekli aranıza giriyorum. Üzgünüm. Dikkat edeceğim kızım. <laughs> Bu arada benim harika bir gelinim var. Mauri'yi öldürmeniz çok iyi oldu. Yani onun bütün kötü niyetlerini açık ettin. Ben de onu bu evden kovdum. Oğlumla senin arana girmeye çalışan herkes onunla aynı kaderi paylaşmak zorunda. Sen hiç merak etme. Ben hep buradayım. Şimdi artık gidebilirsin. Geç oldu, git ve dinlen kızım, hadi.
Olur anne.
Ne düşündüğünü biliyorum. Seni görmediğimi düşünüyorsun. Ben de senin beni görmediğini düşünüyorum. <laughs> Vay yılan vay. Bundan sonra attığın her adımı mutlaka bileceğim ve yakında seni hayatımdan sonsuza dek çıkaracağım. Senden kurtulacağım, o gün çok yakın. Bayramım olacak. Gelinim, güzel gelinim. Yılan, yılan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.